Geçmişte bu takım burada on altı dakikaları gördü. Bugün de bize sekizleri onları görmek nasipmiş. Ee, İnşallah üstüne koya koya, üstüne koya koya devam edeceğiz.
Ferdi ceza sahasına girdi. Ferdi pasını çıkardı.
I love the way you activate your hips and put your ass out. Got a brother wanting it so bad I'm about to pass out. Wanna dig you, and I can't even lie about it, baby. Just alleviate your clothes, I'm the fly about it. Catch you at the club, your hips have got me feeling, body talking quick to me, but I think I ran to me. Now if you wanna roll with me, then here's your chance to an eighty on the freeway. Catch me if you can. Forgive me.
Direkt hakem orada penaltı çaldı. Rodallega benim çeneme vurmuştu. Hala ağrım var zaten. E, fakat biraz daha tedbirli, biraz daha dikkatli, biraz daha e, konsantre bir şekilde e, maçı yönetmeleri gerektiğini düşünüyorum.
Dört penaltının ikisini kurtardın. Neler söylemek istersin, neler yapıyorsun bunun için?
Yani iyi konsantre oluyorum ben. E, her haftada çalışıyoruz. Taraftarımızın da bize her zaman iyi maçta kötü maçta her zaman destek e, göstermesi gerekiyor.